Merhabalar, ikinci sınıf öğrencilerimiz çarpma işlemine başlayacaklar. İkinci dönem konularımızdan biri. Evet, çarpma işlemi toplama işleminin kısaltılmış halidir diyebiliriz. Örneğin bir tabakta iki elma var, öbür tabakta da iki elma var, diğer tabakta da iki elma var. Biz bu üç tabakta kaç tane elma olduğunu bulmak için ne yaparız? 2, 2, 2 yani 3 tane 2'yi toplarız. 2, 2 daha, 4, 2 daha, 6. Şimdi bu sayıları daha çok daha çok olduğunu düşünecek olursak çarpma işlemi ile işimizi kolaylaştırabiliriz. Yani burada kaç tane 2 var? 1, 2, 3 tane 2 var. 3 tane 2 kaç ediyor? 6 eder. Peki biz buna tane yerine başka ne söyleyebiliriz? 3 kere 2 6 eder. Biz şimdi bu ifadeyi nasıl gösterebiliriz? Onun da üzerinde duralım. 3 kere 2 eşittir 6. Yani 1, 2, 3 tane 2 var burada. 3 kere 2. 3 kere 2'yi bulmak için, 3 kere 2'yi hesaplamak için parmaklarımızı kullanacak olursak 3 parmağımızı gösterip 2, 4, 6 olarak sayabiliriz. Şimdi devam edelim. Burada 3 kalem var. 3 kalem, 3 kalem, 3 kalem. Peki biz bu kalemlerin hepsinin kaç tane olduğunu bulmak için ne yapalım? 3'leri toplarız. Kaç tane 3'ü topluyoruz? 1, 2, 3, 4. 4 tane 3 kaç eder? Sayalım. 3, 6, 9, 12. 4 tane 3 saydık. 3, 6, 9, 12. 4 tane 3, 12 eder. 4 kere 3, 12 eder. Bunu sembol ile yazacak olursak 4 kere 3 eşittir 12. Bu işaretin adı neymiş? Çarpı işareti. Bu çarpı işareti ile biz uzun uzun, tabii aynı sayıyı olmak üzere aynı sayıyı defalarca toplayacaksak biz bunu kısaltarak çarpma işlemi olarak gösterebiliriz. Evet, burada kaç çiçek var? 4 tane çiçek var. Burada kaç tane var? 4 tane.
4, 4 daha 8. Biz bunu çarpma işlemi olarak gösterecek olursak 2 kere 4 eşittir 8. Burada 5 yıldızımız var. Burada da 5 yıldızımız var. Burada da 5 yıldızımız var. Burada toplam kaç yıldız var? Kaç tane 5 var burada? 5. 3 kere 5 eşittir 15 diyoruz. Yani 3 tane 5'i ritmik sayarak kaç ettiğini hesaplamış oluyoruz. 5, 10, 15. Burada kaç şekerimiz var? 3. Burada da 3 ve burada da 3. Toplam kaç şeker vardır burada? 3, 6, 9. Kaç tane 3? 3 tane 3, 9 eder diyoruz. Evet, bunu çarpma işlemi olarak gösterecek olursak da bu şekilde 3 kere 3, 9 eder. Biz ikinci sınıfta 1 ile 2 ile 3 ile 4 ile ve 5 ile çarpma işlemi yapmayı öğreniyoruz. Yani biz zaten bu ritmik saymaları birinci dönemin başlarında öğrenmiştik. Şimdi ritmik saymalardan yararlanarak çarpım tablosu dediğimiz tabloyu oluşturacağız. Aslında hani ritmik sayarak da bulabilirsiniz toplamları. Ancak benim size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle çarpım tablosunu öğrenmeniz yönünde olacak. Çünkü eğer çarpım tablosunu seri bir şekilde bulmayı öğrenmezsek ilerleyen zamanlarda çarpma ve bölme işlemlerinde problem çözerken bu sefer her seferinde parmaklarımızla saymış oluyoruz.